Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Şimdi bu kişi bir birlikteliği sonlandırmak ya da bitirmek gibi bir süreçten geçiyor olabilir. Kiminiz onun hayatında yenisinizdir, başka bir birlikteliği bitiriyordur. Kimisi belki de işinden ayrılmıştır. Kimisi ailesiyle bağları kopmuştur. Kimisi birlikte bir geçmişiniz varsa şu anda bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Her halükarda sanki bir birlik, iş birliklerinin sanki böyle bir bittiği, sonlandığı, belki değişime uğradığı, şekil değiştirdiği bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bir çözüm arıyor. Ne, ne, e, ve bu çözümü bulmakta biraz zorlanıyor olabilir açıkçası. Bir yardımcı kartlara, diğerlerine de bakalım. Çok daha iyi anlayacağız. Tam şu anda neler hissediyor? Hmm. Şimdi arkadaşlar bu kişi size karşı bir ruh eşi bağlantısı hissediyor. Fakat bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili çözülmesi gereken bir takım şeyler var aranızda engel olarak gördüğü ve öncelikle bunları halletmesi gerektiğine dair bir takım kendine göre çıkarımları var. Kiminizin arasında yasak aşk vardır. Kiminiz şu anda ilişki ayrılık aşamasından geçiyorsunuzdur ama buna rağmen hala duyguları sizinle ilgili devam ediyordur.
Korkuyor, evet bakın. Ayrılık mı yaşadınız? Bir daha bir araya gelemeyeceğinizden korkuyor. Ya da bir türlü başlamıyor mu ilişkiniz? Hayatında çözülmesi gereken durumlar var. Bunların bir türlü hallolmayacağından ve bir araya gelemeyeceğinizden korkuyor. Kimileri için bu anahtar bizzat bu korkuyla ilgilidir. Bu korku kilidini çözemiyordur bu kişi. Size adım atmak istiyordur ama bu korku kilidini bir türlü aşamıyordur. Cevaplar bulamıyordur. Kafasında bir sürü soru işareti vardır. Bu ilişkiyi olumlu anlamda, bu ilişkiye değişim dönüşüm getirmekle ilgili, şeklini değiştirmekle ilgili adım atmaya korkuyor olabilir arkadaşlar. Kupa beşlisi. Kılıç onlusu. Çok büyük pişmanlıklar ve vicdan azabı içerisinde olabilir bu kişi arkadaşlar. Ve bunların bir şekilde telafisini istiyordur. Fakat bu telafiyi bulmakta açıkçası zorlanıyor olabilir gibi. Bakar mısınız ya? Yani sanki sizi kaybettiğini düşünüyor bu kişi arkadaşlar. Ee, eline yüzüne bulaştırdığını, mahvettiğini düşünüyor olabilir. Bunun geri dönüşünün artık olmadığını ya da çok zor olduğunu düşünüyor olabilir. Mecburen sizden ayrılması gerektiğini düşünenler olabilir. Belki üçüncü kişinin özellikle etkisi varsa, hiç istemeye istemeye. Her halükarda böyle bir bardağın boş tarafına bakan, ruh eşini çok hisseden ama korkuları olan ve bir bitiş enerjisini çok derinden hisseden bir hali var gibi. Bu kişi sizinle olmak istiyor sanki. Bunun bir geri dönüşü olsun, ne bileyim küsseniz barışın, aranızdaki bağ kopmasın, bitmesin. Fakat işte bunu yapabilecek şu an için bununla ilgili, yani öne çıkmakla ilgili zaten ayrılık sürecinden geçiyorsanız zaten bir iyileşme sürecinden geçiyor olabilir. Korkudan adım atacak hali olmayabilir. O yüzden kutsal mabedinde kendine göre bir takım anahtarlar ve cevap arayışı içerisinde olduğu, belki kendini bir iyileştirme sürecine aldığı bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Ama aranızdaki şeyin başlamadan bitmesi ya da bitmesi sanki bu kişiyi fazlasıyla olumsuz anlamda etkiliyor gibi gözüküyor. Size bakınca ne görüyor? Zaman.
O kule. Başlamadan, özellikle dedim ya, başlamadan biten ya da bitmiş ilişkilerle ilgili şu an için bunun düzelmesini, bu tekrar bir araya gelmenizi, zamana bıraktığınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar. Yani sizin de üstelemediğinizi, hani bakalım zaman ne getirecek, bir daha birleşeceksek birleşeceğiz gibi bir yaklaşım. Bakar mısınız? Kader hani dediğinizi, kabullendiğinizi tabiri caizse, hani bunu düzeltmek için e, sistemi, e, kendi kontrolünüzde gelişen sistemi değiştirmekle ilgili şu an için en azından bir şeyler yapmadığınızı, e, zamana bırakan bir yaklaşım içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Size gerçekten hayal, hayal kırıklığı yaşatmış olabilir bu kişi ve size her baktığında, size her düşündüğünde bunu düşünüyor olabilir. Yani sen beni yarı yolda bıraktın. Sen beni hayal kırıklığına uğrattın. Sen bana ihanet ettin duygusu içerisinde olduğunuzu ve bu, o yüzden bir şu anda bir ayrılık, tamam mı? Sizi kaybetme duygusu. İlla ihanet başka birini araya sokmasıyla olmaz. Hep söylerim. Bazen söz vermemesi, verdiği sözleri tutmamasıdır. Yalan söylemesidir. Her halükarda hayal kırıklığına uğratmasıdır. Kendinizi onun tarafından bir şekilde hayal kırıklığına uğratılmış ve ama aranızdaki durumun düzelmesiyle ilgili artık belki de işte kılını kımıldatmayan, e, zamana bırakmış, kendini belki de bir iyileşme sürecine almış birini görüyor olabilir arkadaşlar. Ve kendinizi, bakın sanki bu ilişkiyle ilgili, bakın zamanla açtık, e, sonsuz geniş evren kartıyla kapatıyoruz burayı. Yani ucu bucağı açık. Ne zaman olacağı belli değil. E, anlatabiliyor muyum? Yani cevapsız kalmış. Bir sürü olasılığın olduğu. Zaman olarak bir sürü belki de zamana bırakmış. Hani bir şey yapmayan, üstelemeyen, kaderci, evrene teslim olmuş bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar onunla ilgili. Ve belki de hani sonsuz evrenin diğer olasılıklarınızla, olasılıklarına kendinizi açmak için hani tamam ya hayat böyleymiş, bu bana kazık attı, bir daha işte ölse yerden kaldırmam, kendimi diğer olasılıklara, hayata açıyorum, teslim ediyorum gibi de bir yaklaşım içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, Kupa Kralı kartıyla çok yoğun duygular içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gerçek ve samimi hisleri olduğunu görüyoruz.
Fakat bakın bu duygularla ilgili kupa dörtlüsü kartı. Bir imkansızlık gözüyle bakıyor. Bir motivasyonsuzluk var. Dökülmüş kupalara fazlasıyla odaklanmış. Ve bu dökülmüş kupalara odaklanması duygularını sadece içinde yaşamasına, ilişkiyle ilgili kararlı bir şekilde adım atma durumundan kaçınmasına, sadece içinde hissetmeye devam etmesine ve öyle köşesinde oturmasına e, sebep oluyor gibi gözüküyor. Aranıza birileri girmiş olabilir, laf taşıyan, dedikodu taşıyan kişiler olabilir, bu kişiye akıl veren kişiler olabilir. Geçmişiniz varsa gerçekten araya başka birini sokarak belki de evet sizi aldatmış olabilir ve o yüzden bütün bu enerjilerle birlikte e, belki de kimisi ailenizin araya girdiğini düşünüyor olabilir arkadaşlar. Her halükarda ki kimisi belki de farkında değil, birileri bu kişiyi fitliyor, fişekliyor olabilir bu arada. Hani boş ver onu unut gibilerinden, ondan sana bir şey olmaz gibilerinden. Bu yüzden karamsarlığa kapılıyor olabilir. Her halükarda motivasyonsuz, dediğim gibi dökülmüş kupalara odaklı, hele hele geçmişini aldattıysa hepten artık sizin ona geri döneceğinizi düşünmeyen bir enerjisi var ve duygularını kendi içinde yaşayan bir hali var arkadaşlar. Evet, bakın sınırlar koymuş vaziyette. Şu an için bu ilişkiyle gidiyor ki e, zannetmiyorum zaten gitsem de beni reddeder. Şu an için zaten ya da işte şu an için ben hazır değilim. Birileri bana akıl verdi, tamam mı? Onun hayatında biri olduğunu söyledi mesela. Ya da ayrı dünyaların insanı olduğumuzu söyledi. Mesela bu tarz şeylerden etkileniyor olabilir. Ve her halükarda o yüzden dediğim gibi ilişkiye hep dökülen kupalara, imkansızlıklara böyle bir odaklanmış. O yüzden de şu an için harekete geçmeye hazır değilim modunda, tahtında oturan, duygularını kendi içinde yaşayan e, ama harekete geçmekle ilgili bir şey sorsanız mesela biri, yok ya ben olmaz şimdi değil, hazır değiliz vesaire gibi bir e, durum içerisinde olan bir hali var. Neyle ilgili bu transform, transformasyon, ona bir bakalım arkadaşlar. Bir transformasyondan geçiyor. Şimdi duyguları her geçen gün artıyor olabilir. Ne kadar kendini uzak tutsa da, ne kadar nasıl söyleyebilirim arkadaşlar, karamsar baksa da, kimileri belki de size kızgın olsa da, her şeye rağmen onu bıraktığınız için, ben atıyorum biri vardır ya bazı insanlar hata yapar yapar ama yine de bırakmayın ister. Her halükarda özellikle Çok büyük bir artış dönüşümüne doğru gidiyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Her geçen gün ilişkiyle ilgili bir şeyleri yaratmakla ilgili, olumlu anlamda yaratmakla ilgili sürece geçişle ilgili bir transformasyon sürecinden geçiyor olabilir ama diyor ki daha değil diyor. Şey gibi düşünün, bir kitap yazan yazarın daha bitirmedim, daha yazmadım, daha karar vermedim demesi gibi. Sanki yani biraz daha böyle bir acaba olur muya doğru yavaş yavaş kayıyor ama şu anda daha hazır değilim diyor. Şu anda diyor şunlar şunlar da var diyor. Henüz daha bu aşamayı tamamlayabilmiş değil gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu e, olumlu bir transformasyon sürecine geçmekle ilgili. Tılsım dokuzlusu, değnek kraliçesi. Evet, kendi olmak istiyor olabilir. Şu an için kendiyle baş başa kalmak, belki iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili de e, şeyleri varsa, hedefleri varsa onları elde etmek. Sanki biraz kendini hemen böyle bir kapatmamak, özgür olmak, bağımsız olmak, köşesinde kalmak, hayatın belki de diğer sunduğu fırsatları değerlendirmek. Sanki bu kişi şu anda şöyle bir enerji var arkadaşlar. Evet, birileriyle randevuluyor, randevulaşıyor <laughs> olsam bile hani ciddi değil ama hani hayal, yani böyle de iyi de vakit geçiriyorum gibi, hani kendimi de bağlamıyorum, kimseye de hesap vermiyorum gibi bir durum içerisinde olabilir. Özellikle erkek olan tarafsa. Hani ya da işte arkadaşlarla gezmek, tozmak, eğlenmek. Bakın hani böyle güvenli, konfor alanında başını ağrıtmayan, özgürlüğünü de kısıtlamayan, canı istediği zaman görüşen, canı istediği zaman görüşmeyen bu tarz e, olasılıkları değerlendirmek istiyor olabilir. Sizinle ilgili güvenle oynamak. Ama başkalarıyla ilgili de yani illa hani kendi bir şeye bağlanmamak. Ya da şöyle düşünün, hayatında biri varsa şöyle düşünüyor. Evet, onunla randevulaşmak vesaire istiyorum ama bunu yine konfor alanında yapmak istiyorum. Yani benden çok beklentisi olmasın. Atıyorum biriyle, atıyorum şu anda bir ilişkisi varsa mesela arkadaşlar, evet onunla görüşeyim edeyim ama benden çok beklentisi olmasın diye yine bir isteği olabilir bu kişinin. Ya da ayrılık mı yaşıyorsunuz? Şu anda evet başkalarıyla belki de görüşüyor olabilir ama öylesine, hani yüzeysel. Hani kendini bir şeye çok böyle bağlamak, gerçekten derin duygusallıkla birlikte sanki bağlamak şu an için istemiyor gibi gözüküyor bu kişi. Geçmişiniz olup size hata mı yaptı? Zaten şu an için imkansız gözüyle bakıyor ya aranızdaki duruma. Öyle kendini iyi hissetmek için arkadaşlarla gezmek, tozmak, eğlenmek. Sizinle ilgili şu an için çitin arkasından çık, çitin diğer tarafına geçmemek, konfor alanında kalmak, güvenli oynamak istiyor olabilir arkadaşlar.
Kupa dokuzlusu, tılsım beşlisi. Şimdi siz bu kişinin bakın hayalleri gibisiniz. Dualarının ve dileklerin karşılığı gibisiniz. Ulaşmak istediği dileksiniz fakat bu dilekten şu an için kendini mahrum hissediyor. Ve aynı size baktığında da sizde kum saati vardı hatırlarsanız ve zaman kelimesiyle çıkmıştı. Kendisi de şu an için evet onu özlüyorum ama evet o benim duam, dileğim ama bekliyorum. Şu an için değil diyor arkadaşlar. Şu an için kendimi ciddi bir ilişkiye bağlamaya hazır değilim. Şu an için tekrar barışmakla ilgili elimi taşın altına koymaya hazır değilim. Şu an için zaten hayatımda başkası var çok küçük bir kısmı için. Ee, bu kişiyle şu anda olmaz. Ne kadar istesem ve özlesem de. O yüzden şu anda olabildiğince güven alanım içerisinde, güvenli tırnak içerisinde bu oyunu oynamalıyım. Ee, bu durumu sürdürmeliyim gibi bir enerjisi var. Birlikte yeni başlangıçlar yapmakla ilgili, birlikte bir değişim dönüşüme gitmekle ilgili e, şu an için doğru zaman değil diyor. Bitti mi aramızdaki durum? Tamam, şu böyle kalsın diyor. Konfor alanımdan çıkamayacağım şimdi diyor. Evet, onu özlüyor olabilirim ama yine de güvenli oynamayı tercih ediyorum diyor arkadaşlar. Bakın, birlikte bir arada olabildiğiniz, birlikte mutlu anlar yaşayabildiğiniz bir şeyin hasretini ve özlemini çekiyor. Fakat şu aşamaya gelmekle ilgili bir kendini, kendine göre bir sabır enerjisine, zamanı değil şu an için enerjisini almış vaziyette. Yaklaşımı da bu yönde aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Yeterli değil diyor. Bazı şeyler var ki diyor bu ilişkiyle ilgili şu an için e, biraz egosal ve korku zaten kartı çıkmıştı altta hatırlarsanız. Yeterli değil benim motive olmam, harekete geçmemle ilgili diyor. Bunun altında kupa dörtlüsü vardı. Bitti diyor. E, şu anda yapacak bir şey yok diyor. Korkuları var, egolar devreye giriyor. Bir eksiklik duygusu, bir güven eksikliği duygusu özellikle hissediyor. O yüzden de işte böyle daha kendine iyi hissettiği enerjilerde kalmayı o yüzden tercih ediyor olabilir arkadaşlar. Tamam diyor, onu seviyorum ama diyor bu yeterli değil diyor. Resimlerinize bakıyor olabilir. İşte gerek sosyal medyadan olsun, ortak resimleriniz varsa, geçmişiniz varsa eğer onlara bakıyor olabilir. Nostaljik bir enerjide. Bir şekilde sizi özlüyor bu kişi arkadaşlar. Ama diyor ki tekrar diyorum yeterli değil.
Ve yılan ikidir çıkıyor arkadaşlar. Bakın aranızda gerçekten bir yılan enerjisi var. Şimdi bu yılan e, gerçekten geçmişiniz varsa gerçekten araya birini sokmuş olabilir ve onun şu an telafisinin mümkün olmadığını düşünüyor olabilir. Gerçekten bu kişiye yine bakın akıl vermeye çalışanlar olabilir. Bir noktada böyle bir olumsuz enerjide sanki bir şekilde doğrudan ya da dolaylı olarak aranızdaki durumu etkiliyor gibi gözüküyor. Evet, şu an için bakın gece ve gündüzü aynı anda yaşıyor bu kişi. Ve burada duygularını ve mantığını dengelemeye çalışıyor olabilir ama çok gelgitler yaşıyor olabilir. Bakın bir güneş enerjisine evet sizinle ulaşmak istiyor ama ne dedik? Gece gündüzü yaşıyor. Arada derede. Kararlı kararsız. Evet, hayır. Evet duygular var ama şunlar var yetersiz. Bir güneş enerjisine ne kadar ulaşmak istese de bu e, atıyorum duyguları ve mantığı arasında kalmak. Bunlar arasında gidip geliyor gibi. Gerçekten aileyle ilgili sorunları olabilir. Ailesinden biri sizi istemiyor olabilir kimleri. Gerçekten hayatına girdiğinizde belki de başkası vardı. Orayla mecburen devam ettiriyor olabilir. Ee, ya da birlikte bir ilişkiniz veya şu an için dağılmışlığınız varsa evet buna bir hasret çekiyor olabilir arkadaşlar ama bunu tekrar oluşturmakla ilgili bir gece gündüz e, gel git enerjisi yaşıyor olabilir. Hangisinden? Şundan da çekelim. Biraz işi dalgaya, eğlenceye vurmuş olabilir. İşte az önce dedim ya gezmek, tozmak, eğlenmek vesaire. <clears throat> Daha kendini iyi hissettiği, kendisi açısından en doğru ve en hayırlı kararı vermek istiyor gibi gözüküyor. Kendisiyle ilgili içsel bir yine arayış içerisinde olabilir. Kendi hayrına en uygun olan nedir şeklinde bir başarıyı hedefliyor arkadaşlar bu kişi. Ama önce bu başarı, birlikte bir başarıyı hedeflemeden önce kendi iç dünyasında bir başarıyı hedefliyor gibi gözüküyor. Kendisinin en hayrına olan hareket nedir arayışı içerisinde. Dolayısıyla bu da bakın bir gelgit enerjisini yaşamasına sebep oluyor gibi gözüküyor. Yani atıyorum bu konfor alanında gezeyim, tozayım, eğleneyim, işte arkadaşlarla vesaire mi kalayım? Hangisi benim hayrıma? Yoksa ona doğru adım mı atayım? Gelgitleri var. Ve burada benci enerjisi ağır basıyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.